Merhaba arkadaşlar. Sisli Cümleler kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Zerdüştlük'ten bahsedeceğiz ve mükemmel bir video hazırladık. Umarız bu videoyu beğenirsiniz. Bizi desteklemek için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bana kulak verenler. Eşyanın ve karanlıkların sembolü olan Ahirman'a değil, ilk ateşe, kelama, yani Ahura Mazda'ya gönül versinler ve onda yaşasınlar. Bana kulak vermeyenler zamanların sonunda pişman olacaklardır. Bir İran peygamberi olan Zerdüşt, dokunulmayan, işitilmeyen ve görünmeyen varlığa inancı öğreten bir dini liderdir. Bu varlıksa Ahura Mazda'ydı. Dünyadaki bütün iyilikleri yaratan tek us tanrısı. Zerdüşt'ün öğretisine göre alem, iyilikle kötülüğün mücadele edip durduğu bir sahneydi. Bir tarafta akıllı ruh olan adalet tanrısı Ahura Mazda ile ona yardım eden iyi fikir, doğru kanun, asil hükümet, mukaddes karakter, sıhhat ve ebediyet. Ve ona karşı Angra Mainyu yani yalan şeytanıyla yardımcıları bulunmaktaydı. İnsan bu iki ordunun ortasında duran bir varlıktı ve bu ordulardan birine katılmak zorundaydı. Bu vazife yalnız insanlara mahsus değildi. Hayvanlar, rüzgarlar ve bitkiler de aynı şekilde hareket edeceklerdi. Zerdüşt bir insan iyilik yaptığında bunun sadece kendi hayatı kitabında yazılmakla kalmayıp dünyanın iyiliklerine de iyilik kattığına inanıyordu. İnsan sadece ödülünü görmek için iyilik yapmamalıydı. Aynı zamanda dünyanın iyiliklerine iyilik katmak ve Ahura Mazda'ya kötü ruh Angra Mainyu ile olan mücadelesinde yardımcı olmak için de iyilikte bulunmalıydı. Kötülük yapan kötü ruhla birlikteydi. Fakat iyilik yapan Ahura Mazda'nın safına katılıyordu. Ahura Mazda'nın tarafına katılmak için şu yollardan geçmek şarttı. Düşünce, söz ve davranışta saflık, temizlik, merhamet, hayvanlara şefkat, yararlı işler görmek, iyi yetişmeleri için imkanı olmayanlara yardım etmek.
Her insan karar verip taraftan birini tuttuğunda her sözüyle ve hareketiyle bu mücadelenin kaderine bir etkide bulunmuş olur. Her insan karar verip taraflardan birini tuttuğunda her sözüyle ve hareketiyle bu mücadelenin kaderine bir etkide bulunmuş olur. Ahura Mazda'nın tarafını tutmuş olan bir insan bütün vaktini ve gücünü aydınlık mücadelesi yapmaya veriyordu. Ve onun belli başlı vazifesi ister bir yaramaz ot olsun, ister bir canavar veya insan olsun. Düşmana aman vermemek, düşmanı korumamak ya da belki onu imha etmekti. Bu yüzden Ahura Mazda insanlardan ibadet beklemiyor, iş ve başarı bekliyordu. İnsanların en büyük ibadetleri bir çöl parçasını ekilebilir bir hale getirmek ya da bir uçurum üzerinde bir köprü kurmaktı. Zerdüşt'e göre devrim anlayışı, hayatın ve çiftçiyle çobanın yağmacı göçebeye karşı ölüm kalım mücadelesinin her anına kök salmıştır. Buğday eken iyilik eker. Tabiata insanoğluna yararlı kılma mücadelesini engelleyen her unsur kötülüktür. İnsan nerede yaratılıştan sorumlu biri olarak hareket ediyorsa, Zerdüşt orada her türlü yeni hayatın öncüsüdür. Eseri dört temel ana konuyu temel almıştır. 1. Tek tanrı ve büyüklük kaynağı yeni bir tanrı görüşü. 2. İnsanla onun insanlaşmasına karşı koyan her şey arasında bir savaş alanı olarak düşünülen yeni bir dünya görüşü. 3. Tanrı ile ilişkileri yeni bir anlayışla sürdürme tarzı. Çünkü insanlar artık tanrılarla bir takım ayinler veya kurban kesmeler yoluyla ilişki kurmamakta. Aksine insani hayatlarına ilahi bir boyut kazandıracak Tanrı'yı kendilerinde bulmaktadırlar. 4. Tabiatla ilişkileri yeni bir anlayışla sürdürme tarzı. Bundan böyle her türlü hayata, yani hayvanların ve bitkilerin hayatlarına da saygı gösterilecektir. Zerdüşt'ün yeni tanrı anlayışı sadece kozmik bir tanrıdan ahlakçı bir tanrıya geçiş değil. Aynı zamanda her türlü insan biçimindeki tanrı düşüncesini de reddediştir. Zerdüşt'e göre yalnız tek bir tanrı vardır. Hiçbir kötülüğün kaynağı olmayan Ahura Mazda. O özgürlüğü yaratmıştır. İyilikle kötülük arasında bir seçim yapma özgürlüğünü. Her insan kendi seçimlerinden sorumludur. Zerdüşt öğretisinin kilit taşı işte budur. İnsan, Tanrı'nın sevgisini yitirmiş olan Ahirman'ın ardına takılarak kötülüğün ordusuna katılabilir. Veya iyiliğin ana kaynağı olan Spentemanyu'nun Ormuzd üstün gelmesi için sabahtan tezi yok günün artıp büyümesine çalışanlardan biri olabilir.
Ahirman. Zamanda ve mekanda ışığın ve karanlıkların iki ana kaynağı arasında bir savaş cereyan eder. Ama daha ötesinde özgürlük vardır. Bu özgürlük kötülüğün seçimini mümkün kılmıştır. İnsan her an kurtuluşunu sağlayabilir. Yani kötülüğü seçmeden önce ilk özgürlüğünü yeniden elde edebilir. Dolayısıyla başlangıçta günah değil seçim vardır. Zerdüşt'e göre hayat bir savaştır. Birbirinden ayrılmaz bir şekilde hem içimizde nefsimize karşı hem dışımızda karanlıkların taraflarına karşı verilen bir savaş. Zerdüşt'e göre insan sorumludur. Onun yüklendiği görev çalışma ve mücadeleleriyle tarihin olduğu kadar yaratılışını da devam ettirmektir. Zerdüşt'e göre dünya bir plana uymaktadır. Bu tarihsel bir süreçtir. Birbirine karşıt güçler arasında yaman bir savaş geçtiği bir savaş alanıdır. Savaş sonunda da bu dünyada ele geçecek olansa işte bu mükemmel halin çok güç koşullar altında doğmasıdır. Zerdüşt'e göre doğanın tüm süresi 3000 yıllık 4 döneme ayrılmıştır. Birinci dönemde yalnız Ormuzd hüküm sürer. Çünkü yaratma işine o tek başına başlamıştır. Başlangıçta her şeyin üstünde yükselmiş olan Ormuzd'tu. En yüce bilgiyle, arılıkla, saflıkla, alemin nuru içindeydi. Bu nur tacı Ormuzd'un oturduğu bu yer ilk nur denilen yerdi. Ormuzd'un eseri olan bu en yüce bilime, bu arılığa yasa denilir. İkinci dönem. Ormuzd ve Ahirman birbirine eşit bir başarıyla bir aydınlıkta diri. İkinci dönem Ormuzd ve Ahirman birbirlerine eşit bir başarıyla biri aydınlıkta, diğeri karanlıkta hüküm sürerek, biri iyilik için, diğeri kötülük için oluşturmak suretiyle savaşır. Üçüncü dönem Ahirman muzaffer olur. Aleme hükmeden ve o kendi elinden çıkmış olan varlıklardır. Dördüncü dönem Ormuzd ebedi olarak üstünlük kazanır. Ölüler günahlarından arınmış olarak yeniden dirilirler, kötü kaybolur, kötüyle birlikte cehennemde kaybolur. Ahirman da yalvararak, dua ederek, kurbanlar sunarak Nur'un kralına sadakat ve gayretle hizmet eder. Ateşin yalnız başına bir tapınma unsuru oluşuna tradisyonlarda sıkça rastlanır.
Ateş 15-16 şekilde mevcuttu ve her halinde ona tapılırdı. Tüm eski geleneksel öğretilerde bilinen yaratılışın, tabiatın dört kuvveti denilen ve yaratıcı güçlerden biri olan ateş, kainatı meydana getiren en büyük güç ve enerjilerden olduğu için bunu bilen ve sezen eskiler ona saygı duymuşlar. Onu ruh ve tanrı ile özdeşleştirmişlerdir. Dolayısıyla ateşe tapanlar gerçekte onu simgelediği büyük güce tapmaktaydı. Ateş, ışık tanrısı olan yüce varlığı simgeler. Her tapınakta bir ateş odası vardır ve bunun içinde sonsuz bir ateş yanar. Hiç kimse buna dokunmaz, hatta nefesiyle bile kirletemez. İyilik tanrısı Ahura Mazda'nın oğlu olarak kabul edilen Atar'ın, yani ateşin kültü, bu duruma göre babasından eskiydi. Ateş tapınakları çok eski çağlardan beri mevcut olup tapınma töreni ateşin önünde yapılırdı. İnsanlara rahatlık, zeka ve erkeklik sağladığı gibi bütün yarattıkları da şeytanlardan korurdu. Zerdüşt'ün geleneksel dinden aldığı biricik ayin, ateşe saygı göstermek ayiniydi. Zerdüşt'e göre ateş, eski İranlılar tarafından yapıldığı gibi tapılmaya layık bir ilah değildi. Ahura Mazda'nın yalnızca sembolü olmaktan ibaretti. Ahura Mazda ile ilgili yaratılış efsanelerini incelediğimizde ise şu bilgileri buluruz. Dünya Ormuzd'un vücudundan yaratılmıştı. Gök onun başından, dünya ayaklarından, su gözyaşlarından, bitkiler saçlarından, öküz sağ elinden, ateş zekasından meydana geldiler. Hint Upanishadlarında da rastlanan bu bilgi, yani her şey odur bilgisi, sonradan Semitik dinlere de geçerek birlik veya tevhid bilgisi haline gelmiştir. Bu bilgi, varlığın birliği ilkesinden bir yansıma olup, bu ilkeye göre tüm varoluş bir olandan tezahür etmiştir ve her şey birin tezahürüdür. Dünyanın devam süresi olan 12.000 yıl dört kısma ayrılırdı. İlkin Ormuzd varlıkları düşündü ve Ahirman karanlıktan çıkar çıkmaz barış teklif etti. Fakat o bunu kabul etmeyince 9 yıl süren ve ışığın zaferiyle sonuçlanan bir savaş oldu. Işığı zafere tılsımlı dua Ahura Verya ulaştırmıştı. İkinci bölümde varlıklar Tanrı ve şeytan tarafından gerçekten yaratıldılar. Üçüncü bölümde insanlığın Zerdüşt'e kadar uğradığı felaketler yer alır. Dördüncü bölümde ise Ormuzd'un öncülüğünde iyiliğin zaferine ulaşılırdı. Zerdüşt aynı zamanda bütün çağların en büyük şairlerinden biridir. Onun eseri olan Avesta ilahilerinin Galatalarındaki sesine kulak verelim.
Düşüncede, sözde ve eylemde birbirlerine taban tabana zıt iki ana eğilim vardır. Biri hayat verir, öbürü ölüm getirir. Her iki eğilim her insanda, her ulusta birbiriyle çarpışır. Çarpışma ilk insanla başladı. Dünyanın sonu gelinceye kadar devam edecektir. İnsanlık iyi kulak versin, iyi anlasınlar. Çünkü her iki dünyadaki kaderleri aydınlıkla karanlık arasındaki yapacakları seçime bağlıdır. Gündüzle gece, hayatla ölüm. Birbirini nasıl tanımalı, öbüründen nasıl kaçınmalı? Kimi cezalandıracaksın, kime mutluluk vereceksin? Tanrı'nın tercih ettiği kimse insanlar dünyasının. Buna karşılık çift öküzüne ve güneşe kötü gözle bakan kimselerdir ki benim sözümü öldürür. Köyleri yakıp yıkan ve hak bilir kişiye sövüp sayan, kaba güç kullanarak hayatını yaşamak isteyen, nasıl olursa olsun para kazanmak için güçlü olmaya can atan. İşte bunlar dünyayı mahvedenlerdir. Onlar her iki dünyayı da yıkarlar. Onlar ruhlarını mahvederler ve dünyayı da mahvederler. Ama kötülükle ele geçirilen bir krallık mahvolur. Kim onların canları istediği gibi zulmetmelerine engel olacaktır? Körlerle sağırlar iktidarda birleştiler. Onlar iyi insanların dünyasını mahvedecekler. Ben nereye gideyim? Nereye dua edeyim? Herkes beni terk ediyor. Zorba yöneticiler büyük bir kinle etrafımı sarmışlar, bana zulmediyorlar. Senin gücünden başka hangi güçle ben senin sözünü yayıp adaletini muhafaza kılayım? Ey Ahura Mazda! Ben senden dostun dosta verdiği gücü ve mutluluğu bekliyorum. O beklenen mutlu günleri yaşatacak olanlar ne vakit gelecekler ki? İşte ellerimi sana uzatmış, hoşnut olacağın amelleri işleme hazzını bana lütfetmeni diliyorum. Ey Mazda, aydınlığın tanrısı! Yeniden diriliş gününde o her şeyi yakıp kavuran ateşi, senin ateşini neşeyle karşılayacağız. Ey Mazda, senin o hızlı ve güçlü ateşini, mutluluk saçan ama aynı zamanda cezalandıran ve yakan ateşini. Dünyanın son dönüşüne kadar, yeniden dirilişine dek yanlışların hakimi insanları bir daha öldürmeyecek. Dünya sona erdiğinde doğrulara güç vereceksin sen. Ve ben senin ateşine bağış diye duamı sunacağım. Arzumun bütün gücüyle senin ışığına doğru yürüyorum. Onu dinleyiniz.